Evet abi, şimdi çölün tam ortasındayız. Şimdi benim hızlı bir şekilde şu köye ulaşmam gerekiyor. Aha, orada bir tane şey var. Ona bakacağım. Sandıktan iyi bir şey çıkar mı lütfen? Oy, sen ne diyorsun? Şu an bir atımız eksik. Abi aç kalmak istemeyiz değil mi? <laughs> Aç kalmayalım. Şöyle bayağı bir yemek toplayalım. Biraz fazla aldım gibi geldi. Bu kadar yemeğe ihtiyacım yok normalde ama ekmek var ama table yok mu? Abi o ne olmuş? Goleme ne olmuş öyle? Yüz ifadesi değişti. Yüz ifadesi değişti. Evet, şimdi işim yoksa bunu elimle uğraş dur. Abi arkandan slime geliyor ama slime Golemle slime işbirliği mi yaptı, bana böyle geldi. Golem yapma oğlum, bu hikayede yanan golem oldu, yazık lan. Evet, şimdi bizim burada kova yapmamız gerekiyor. Konuşamadım. Tamam. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Samanların içinde. <laughs> Dur bakayım dur. Ya bunu beslemiyorum. Ben gidiyorum. Aa, birbirleri. Oha, onlar kapışıyor. Aha. Atma artık, atma yeter. Aa, benim kazmam da yok. Da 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 da. Benim kazmam bile yok. Şu an hiçbir şeye sahip değilim. Neyse tamam. Yarasalar basmaz değil mi bak? Söverim yoksa. Çekilin. La basma. Küfürlü falan ismi var bunun. <laughs> Almayacağım. Evet, şimdi bunu. Oo, demir. Ya buradan çıkmak için kum kullanayım. Şimdi <laughs> saman balyası, evet. Bunları da artık bir dönüştüreyim ya. Aman. Dikkatli ol, dışarıda hala slime'lar var. Benim birazcık çubuk toplamam gerekiyor. <laughs> Her türlü. Aha. Tamam, buradan aldık suyumuzu. Acaba goleme demir ihtiyacımız var mı? Şu anlık yok gibi aslında ama. Şunu da yerleştir. Tamam. Güzel. <laughs> Aqua Park. <laughs> Gelen gelsin.
Demir kazma yapacağım. Orada demir gördüm çünkü. O demirleri alacağım. Evet, bak burada demirler var. Dikkatli bir şekilde almam gerekiyor. Derken aşağı düştü. O da aşağı düştü. Harika. Abi ben malım, harbiden malım ya. İki tane demiri boşa götürdüm. En azından çakılları alayım da bari. Çakılları alabiliyor olmam gerekiyor bak. Evet, bu kez aptalca bir şey yapma. <laughs> Evet. Evet, bu kez saçma sapan bir şey yapma lütfen. Çakılları alabiliyor olmam gerekiyor. Hadi gidelim. Koş koş. Şimdi bunların içerisinden <laughs> gel de şeyi çıkart. Hadi. Aha. Tamam, artık seninle işimiz kalmadı çakıl. Şimdi bayağı da zor çıkarttım. Evet, şimdi şuradan bir su kovası al. End'de lazım olacak. Nether'da lazım olmayacak ama End'de lazım olur. Ama zırh. Evet. Botum mu eksikti? Dur, ne eksik ona göre yapayım şimdi. Ha, evet, bot eksik, tamam. Ya işte öyle. Mahvedebilirim. Evet. <laughs> Başarım da aldık.
Koyamadım. Koyamadım. Altıma koyacaktım, koyamadım. Neyse tamam. Atmayın, atmayın. Bunlar tepemizi kapatalım ki uçmasınlar. Evet, bunları da şöyle dönüştür bakalım. 14. Şunları şöyle yap bakalım. 13 tane, bir tane blaze tozu arttı. Tamam. Derken lava doğru gidiyor. Lava pite doğru gidiyor. Niye burada lan bu? Hadi canım. Geliyorlar. Ya biz siz eksiktiniz değil mi? Abi benim o su kovasını almam gerekiyor. Evet. Çünkü bize lazım oluyor. Bunları da buraya koysam ne olur abi?
Evet arkadaşlar, <laughs> bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyifli vakitler geçirmişsinizdir. Bu tarz daha fazla video için kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.